Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler sizleri bekliyor olacak sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi büyük fincanımızda içtik. Hem ayrıntıya hem de detaya bakacağız sevgili arkadaşlarım. Neler sizleri bekliyor olacak. İnşallah güzellikler e, bu hafta sizlere ulaşır da bir nebze olsun yüzünüz güler sevgili dostlar. Tek yapmanız gereken lütfen abone olduktan sonra hemen abone ol yazısının yanında zil sesi butonu var arkadaşlar. Onun tümü kısmını açık tutarak videolarımızdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. E, burç yorumlarınızı Fatma'nın Efsane Falları kanalında izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki ara ara lütfen topluluk kısmına e, kanalımıza girin. Topluluk kısmına bir göz atın sevgili arkadaşlarım. Orada sizi ilgilendiren birçok şey vardır diye düşünüyorum. E, bir, muhakkak bir göz atın. E, hem fallarımızı paylaşıyoruz hem de kendi ve duygu ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falınıza bakmaya başlayalım. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Yani için için ağlamaktan arkadaşlar e, resmen içiniz göl gibi olmuş. Yani sizin böyle şu anda için için ağlayacağınız herhangi bir durum yok. Ne yaşamış olursanız olun, ne yaşarsanız yaşayın. E, asla içinize at, atmayın arkadaşlarım. Bakın damlaya damlaya göl olur diyorlar ya. Evet, sizin de damlaya damlaya o kalbinizin içindeki e, gözyaşınız resmen şu anda içiniz kan ağlıyor sevgili arkadaşlarım. Fakat yanında bakın yedi tane nokta e, ve yedi sayısı çıkmış arkadaşlarım. Hemen tam yan tarafında. E, şöyle söyleyeyim. E, bu düğümler sizin nasibinizin, kısmetinizin, şansınızın düğümleri yavaş yavaş çözülmeye başlamış sevgili arkadaşlarım. Ve bu düğümler tek tek çözülmeye başladıkça yavaş yavaş hafifleyeceksiniz. Bir anda olmayacak, pat diye olmayacak. E, yani böyle gökten zembille inmeyecek sevgili arkadaşlarım. Tek tek ve bunun üçüncüsündesiniz şu anda. Üç tanesi açılmış bile. Geriye kaldı dört tane. Artık dört hafta içinde mi, dört gün mü, dört saat mi bilmiyorum sevgili arkadaşlarım. Tam olarak net belirgin çıkmamış. E, bu düğümlerin yavaş yavaş açılması her açıldığı gün sizi e, bir nokta bir adım daha ileriye götürecek, ferahlamanıza sebep olacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda bakın bir limon çıktı falınızda. E, siz çok kıskanç bir yapıya sahipsiniz. E, sevdiklerinizi aşırı kıskanıyorsunuz. E, yani sürekli etrafınızdaki kişileri e, çok fazla kafanıza takıyorsunuz aslında. E, kendi yaşamınızdan resmen ödün veriyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Artık bunu bırakmalısınız.
Bıraktığınız anda gerçek kişiliğinize kavuşacaksınız. E, çünkü ben sizin e, aşırı kıskanç olduğunuzdan dolayı bundan yola çıkarak e, sizi başka bir kişiliğe soktuğuna inanıyorum. Yani insanlara kendinizi yanlış anlatıyor, yanlış tanıtıyor olabilirsiniz. E, tamamen bu kıskançlık tavrıyla sevgili arkadaşlarım. Bıraktığınız anda e, otomatikman e, eski kişiliğinize geri döneceksiniz. Şimdi ailenin içinden bir para çıkacak. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani bu aslında beklenmedik bir olay yaşanacak ve ailenizin içinden şu anda yaşadığınız yerden bir para çıkışı dışarıya doğru var. Ee, bu bir e, alım işi de olabilir. Yani bir araba ya da bir ev de olabilir arkadaşlar. Ee, size bir haber gelecek. Ancak olumlu mu olumsuz mu net olarak çıkmamış sevgili arkadaşlarım. Ee, bakın iki kişi var burada. Birisi siz olabilirsiniz, diğeri hane içinden birisi. Yavaş yavaş iş yerinizde, işlerinizde yükselişe geçtiniz arkadaşlar. Şöyle baktığımda bakın çok güzel bir deniz yıldızı çıktı. Yani bu çok güzel bir yenilenmeye ve parlak bir döneme gireceğiniz anlamına geliyor. E, ve bununla birlikte yakında e, sevineceğiniz haberleri de arka arkaya almaya başlayacaksınız zaten. E, çok büyük haberler beklediğiniz için hani o küçük gelen haberler sizi pek mi fazla mutlu etmiyor diye düşünüyorum. E, yine mi haber, yine mi sevindirici haber derseniz eğer e, ben size bu şekilde cevap vermek isterim sevgili arkadaşlarım. Şimdi falınızda uzun ama dik bir kaya var. E, çok yakın bir vakit, yani zamanı kalmamış gibi. E, bir yolculuğa çıkmayı düşünüyorsunuz. Evet, önünüze bazı engeller çıkmış ama siz ne olursa olsun bu sefer o engelleri aşıp o yola gideceksiniz arkadaşlar. E, gideceksiniz ki istediğiniz şeye ulaşacaksınız. O kadar belirgin çıkmış ki arkadaşlar falınız. Gönül hayatı, yani şu anda beni bekar olan, yaşı kaç olursa olsun erkek ya da kadın takipçilerim. E, gönül hayatınız e, boşandıktan sonra ya da eşiniz vefat ettikten sonra e, çok hareketli geçmiş. E, para durumunuz e, ne çok iyi ne çok kötü, kendi kendinizi idare ediyorsunuz. E, ama bu gönül hayatınızın e, çok hareketli olması sizin birazcık kalbinizi yormuş gibi. E, yani yorgunluktan belki artık bir evliliğe kesinlikle sıcak bakmıyorsunuz. Evet, hayatınıza birileri girip çıkmış. Bundan sonra yine olacak. E, ama ne olursa olsun şu an için evlilik benim için uzak. Özellikle eşi vefat eden e, ya da uzun yıllar evli kalıp eşinden ayrılan arkadaşlarım, abilerim, ablalarım için söylüyorum. Yalnız e, şu anda o kadar e, mutluluk dolu günler size çok yakın ki. Ee, İnşallah bu mutluluk sizi ziyaret ettiğinde ona sıkıca sarılırsınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda Burada resmen bir tabut çıkmış. Yani birçok yorumcuya göre e, kötüye yorarlar aslında. Ama kesinlikle değildir. Bana göre, benim yorumuma göre arkadaşlar. E, tabut içindeki insan çok güzel bir haber gelecek anlamını taşır. E, ve şöyle söyleyeyim. E, sizi sevindirmeyen bile haberler şu andan sonra gelecek olan haberlerle birlikte sevineceksiniz arkadaşlar. Kendinizi o haberlere karşı birazcık sıkıyor musunuz ne? E, birazcık olurunuza bırakmanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bakın, çevrenizde e, asla burun büyüklüğü yapmayan, e, maddi durumu çok iyi, kariyer sahibi bir insan var. E, bu kişiden bir iş yardımı alacaksınız, iş desteği alacaksınız. Yani tamamen işle alakalı. Maddi değil, manevi değil ama işle alakalı bu kişiden bir destek alacaksınız arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, bakın burada bir testere çıkmış. Sevdiğiniz kişiyle aranızı açmaya çalışanlar var. Özellikle beni izleyen şu anda sevgilisi olan arkadaşlarım. Ee, bunlar sizin aranızı açmaya çalıştıkça sizin aranızda daha büyük bir uçurum açılıyor sevgili dostlar. Ee, ama ne olursa olsun e, siz hayırlısını her zaman istiyorsunuz, hayırlısını diliyorsunuz. E, ve ne olursa olsun zaten hem siz hem karşı taraf için söylüyorum. Yani başkalarının söylediğiyle e, eğer yol alıyorsanız ve bu ilişkiyi şekillendiriyorsanız e, zaten gerçekten sevmiyor, sevmiyorsunuzdur. E, çünkü kimseye bakmaksızın hayatınıza devam ediyorsanız eğer e, bu gerçek sevgidir. O yüzden birazcık kulaklarınızı tıkamasını da öğrenin sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir kişinin yanlış bir hareketini göreceksiniz. Çok samimi bir dostunuz. Çok samimi bir dostunuz. Belki her gün sık sık görüşüyorsunuz. Yani bir gün olmazsa ertesi gün muhakkak. Ee, bu kişinin yanlış bir hareketini, yanlış bir hamlesini, yanlış bir konuşma demeyeceğim, yanlış bir hamle diyeceğim. Ee, bunu göreceksiniz. Ve bu kişiyi çok sert bir ifadeyle uyaracaksınız arkadaşlar. E, çünkü ne sizde böyle bir konuşma var, ne ondan böyle bir konuşma duymuşsunuz. E, ama onun yaptığı bu en son hareket yapacak olduğu e, sizi tedirgin edecek. Sert ifadelerle uyaracaksınız e, ve belki birkaç günde konuşmayacaksınız ceza vermek için. E, elinde sonunda konuşacaksınız ama inşallah e, bir daha aynı hareketleri yapmaz diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, burada bir asker ya da bir polis çıkmış. Evet, e, zorlu bir mücadeleyi bekliyorsunuz aslında. Belki de çok zorlu bir kişiyi bekliyorsunuz. Polistir, askerdir, uzaktadır, sevdiğiniz kişidir ya da eşinizdir. E, eşinizse gelme ihtimali çok yüksektir ama sevdiğiniz kişi ise e, oraya gidiyor. Ne zaman gelecekleri belli olmuyor. İşte ailesinin yanına gider, en son sizin yanınıza gelir falan filan arkadaşlar. Yani bu süreç ciddi bir süreç sevgili arkadaşlarım. E, bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? E, eğer seviyorsanız gerçekten sonuna kadar beklemelisiniz. Eğer o kişi de gerçekten e, seviyorsa sizi boşu boşuna bekletmemeli. Yani sonunda muhakkak ki bir mutlu son olmalı sevgili arkadaşlarım. E, olmazsa zaten e, bu sevgi gerçek bir sevgi değildir sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle baktığımızda Şuraya bakar mısınız tavus kuşuna? Bakın, alın işte size tavus kuşu. Bakın, önünde bir tane yavrusu var. Çok güzel çıkmış. Tavus kuşu kuyruğu açık. Ee, şöyle söyleyeyim, bu tavus kuşunu ben siz olarak adlandırıyorum. Özellikle bayan takipçilerim. Karşınızda bir erkek var. Ay öyle bir şey ki. Karşınızdaki erkeği resmen bir kadın yakasından tutmuş sizin karşınıza getiriyor. Getirecek en kısa sürede. Göreceksiniz. Aha bak buraya da yazıyorum. Göreceksiniz arkadaşlar. Ee, siz dimdik ayakta duruyorsunuz. Hiç taviz vermeden. Ee, belki de bu aranızı açan kişi diye düşünüyorum bu kadın. Ee, karşınızdaki erkeği benim yani ne diyor biliyor musunuz? Benim onunla işim bitti, al ne yaparsan yap, güle güle kullan diyor yani size. Bakın bu kadın, bu karşınızdaki erkek boynunu bükmüş, resmen yakasından tutmuş sizin karşınıza getiriyor arkadaşlar. Ee, ve getirecek de. Belki Şubat onu bulmaz arkadaşlar. Belki Şubat'ın onunu bulmaz. Çok yakın bir tarihte çıkmış. Ee, artık bu <clears throat> sevdiğiniz kişinin annesi midir? Yoksa aranıza giren bir diğer kadın mıdır? Bilemiyorum arkadaşlar. Yakasından tutmuş. Ee, tamam diyor. Benim seninle işim bitti. Ee, hadi ne halin varsa gör. Güle güle. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Ee, iyiymiş vallahi. Gerçekten iyiymiş. Sen kullan kullan adamı. Gel sonra işim bitti de kapının önüne koy. O, o da çok ilginç. Ama bazı erkekler de yani böyle eşlerini aldatanlar da hak ediyorlar arkadaşlar. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Hanenizde artık e, babanız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yarım ay doğmuş sağlık problemi yaşıyor. Ayaklarınla artık alakalı olduğunu ya da daha önce bir ameliyat olduysa şu anda ayaklarında bir sızlama, e, bazı ağrılar olabilir. E, yeterince dinlenmiş, şu anda artık hareket zamanı demişsiniz. E, ve bu kişinin hemen yanı başında bir tane doktor gibi arkadaşlar birisi bekliyor. E, ve bunun yarım ay doğmuş, bu tedavi sonuç verecek. E, ayaklarıyla alakalı problem yaşayan hanenizde kim varsa bu kişinin e, yüzü sağlık açısından gülecek sevgili arkadaşlarım. Bunu net bir şekilde gördüm. Hem de böyle tabağın kıyısında hanedeki sıkıntı sanki yavaş yavaş e, buna bağlı sıkıntı dağılmaya başlamış. E, şöyle söyleyeyim. Ay ne kadar güzel bir ördek. Çok güzel bir ördeğiniz çıktı.
Haneye girmeye çalışıyor. Haneye girdikçe sanki e, o denizin dalgası mıdır artık suyu mudur? O kişiyi, e, o ördeği dışarıya doğru itmeye çalışıyor. E, yani sizin aslında hanenizin içine bir nasip girmeye çalışıyor ama e, sanki o kadar aksi, geçimsiz bir insan var ki hanenizin içinde. E, bu nasip geldikçe sanki öteliyor. Yani gönderiyor, git diyor arkadaşlar. Böyle de tuhaf bir e, insan kitleliğiyle <laughs> yaşıyoruz arkadaşlar ne yazık ki. Nasip geldi mi yakalamak lazım. Göndermek gerekmiyor değil mi arkadaşlar? Yoksa kaçtı mı? Şu anki fırsatlar kaçtı mı? Bir daha asla gelmez arkadaşlar. Yani o fırsat ya bir gelir ya iki. Üçüncüsü gelmez. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.